Diyaliz hastalarında damar yolu oluşturulurken radyolojik tetkiklerin de çok çok önemli katkısı vardır. Bunların en başında doppler ultrasonografi gelir. Doppler ultrason ses dalgalarını vücuda gönderir ve dokulardan geri dönmesinin kullanarak bir görüntüleme sağlar. En büyük avantajı vücuda zarar veren bir yapısı yoktur. Doppler ultrasonu biz çok sık kullanırız. Özellikle ben kendim bir ameliyat yapmadan önce tüm koldaki damar haritasını belirlemek için ultrasondan faydalanıyorum. Doppler ultrasonda dediğim gibi kolun atar damar ve toplar damarının tüm damar haritasını değerlendirmek, aynı zamanda ultrasonun Doppler özelliğini kullanarak damarlardaki atım, akım hızı bu gibi değerleri ölçerek damarların dinamik durumunu da değerlendirmek mümkün olabilmektedir. Bugün için bir damar yolu yapılmadan önce mutlaka ultrason yapılmalı ve en uygun çapta damarların nerede olduğu bilinerek ona göre damar yolu geliştirilmesi için uğraşılmalıdır. Doppler ultrasonla biz göğüs kafesi kemik yapısının içine kadar olan koldaki tüm kısmı çok rahat değerlendirebiliyoruz. Ancak buradan daha ilerisini görebilmek için başka bir tetkike ihtiyacımız var. Bunun için en çok tercih edeceğimiz yöntem venografi tetkiki. Venografi tetkiki dediğimiz zaman hastanın yüzeyel damarlarına bir kanül giriliyor. Buradan kontrast bir madde veriliyor ve bu madde damarların içerisinde kan gibi akarken damarların filmi çekiliyor. Bu dinamik bir şekilde, yani görüntü olarak bu akımın nasıl olduğunu değerlendirmek mümkün olabiliyor. Özellikle göğüs kafesinde takılan santral kateterlere bağlı ya da bazen kendiliğinden olan santral darlıkları değerlendirmek açısından venografi tetkiki çok çok değerli bir tetkik. Venografi tetkikini normal eldeki damarlardan değil, direkt çalışan bir fistüle girip fistülün ilerisindeki akım nasıl diye değerlendirerek de yapmak lazım. Yapmak mümkün olabilir. O zaman bu yaptığımız tetkike fistülografi adını verebiliyoruz. Ve içindeki kanın nasıl aktığını bize kontrast madde çok iyi bir şekilde gösterebiliyor. Bu sayede ultrasonla göremediğimiz daha santraldeki darlıkları ve özellikleri daha net görebiliyoruz. Bazı hastalarda elde kansızlık olması durumunda bunu değerlendirmek için de venografiye benzer bir şekilde arteriografi yapmak mümkün olabiliyor. Yani hastanın bu sefer atar damarına giriliyor ve koldaki damarın atar damar kısmına gelip kontrast madde verildiği zaman kan gibi elde nasıl aktığı değerlendirilebiliyor.
Bu değerlendirme yöntemi de arteriografi, özellikle eldeki atar damarların yetersiz olduğu düşünüldüğü, elde kansızlık, iskemi olduğu durumlarda değerlendirmek için değerli bir teknik. Günümüzde damar yolunda çok çok önemli bir diğer konuysa girişimsel radyoloji. Girişimsel radyolojide bu venografi ile gördüğümüz vücudun kalbe yakın kısmındaki büyük damarlardaki darlıkları gerekirse balonlarla, gerekirse stentlerle açmaları ve kolun akımının sağlıklı bir şekilde olmasını sağlamaları mümkün olabiliyor. Onun için bugün için ameliyatlar kadar özellikle büyük damarlardaki girişimler için radyolojinin damar yoluna katkısı çok çok büyük oluyor.